24 Temmuz 1944. Tamamen gizli. Devlet Savunma Komitesi. Yoldaş Stalin'e. Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinin Türkiye ile sınırı olan bölgelerinde Türk nüfusu oturmaktadır. Nüfusun önemli bir kısmı Türkiye'deki akrabalarıyla temas kurarak kaçakçılık yapmakta, Türk istihbaratı için çalışmaktalar. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği sınırının Gürcistan kısmında sınır güvenliğini temin etmek amacıyla Halk İçişleri Komiserliği, Ahıska, Adıgön, Ahılkelek, Aspinza ve Bogdanovka rayonlarıyla Acaristan Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerine bağlı bazı köy topraklarından Türk, Kürt ve Hemşinli olmak üzere 16.700 hanenin toplam 86.000 kişilik nüfusunun Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerine tahliye edilmesini uygun görmektedir. Sınırın söz konusu mahallinde Halk İçişleri Komiserliğince sınır rejimini yoğunlaştırıcı özel tedbirler alınacaktır. Dolayısıyla Devlet Savunma Komitesi'ne taslak getirmek üzere karar vermenizi arz ederim. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk İçişleri Komiseri Beria.
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk İçişleri Komiseri Berya'nın vermiş olduğu rapor doğrultusunda Devlet Savunma Komitesi'nin kararı gecikmedi. Haziran 1991 yılında Rusya'da yayınlanan Vatan Aşkı gazetesi, Stalin'in özel dosyaları başlıklı yazıda sürgün kararının ayrıntılarına yer vermekteydi.
Devlet Savunma Komitesi kararı. Tamamen gizli. Moskova, Kremlin. 31 Temmuz 1944. Sayı 6279. Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinin devlet sınırını korumak üzere gereken şartların sağlanması için Devlet Savunma Komitesi aşağıdaki kararları almıştır. Gürcistan'ın sınır şeridi olan Ahıska, Adıgön, Aspinza, Ahılkelek ve Bogdanovka rayonlarıyla Acaristan Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinden Türk, Kürt, Hemşin olmak üzere toplam 86 bin kişiden meydana gelen 16.700 hanelik nüfustan 40 bini Kazakistan'a, 30 bini Özbekistan'a ve 16 bini de Kırgızistan'a tahliye edilsin. Yoldaş Beria, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk İçişleri Komiserliğince tahliye işini 1944 yılı Kasım ayında gerçekleştirsin. Devlet Savunma Komitesi Başkanı Stalin.
28 Kasım 1944. Tamamen gizli. Devlet Savunma Komitesi Başkanı Yoldaş Stalin'e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk Komiteler Kurulu Başkanı Yoldaş Molotov'a, Birlik Komünist Partisi Merkez Komitesi Başkanı Yoldaş Malenkov'a. Devlet Savunma Komitesi'nin kararı uyarınca Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk İçişleri Komiserliği, Türklerin, Kürtlerin ve Hemşinlerin Gürcistan sınır bölgesinde tahliye etme işlemlerini tamamlamıştır. Adıgön, Ahıska, Aspinza, Ahılkelek ve Bogdanovka rayonlarında tahliye işlemleri 15-18 Kasım, Acaristan Özerk Cumhuriyeti'nde ise 25-26 Kasım tarihlerinde gerçekleşmiştir. Toplam 91.095 kişi tahliye edilmiştir. Tahliye işlemleri düzenli ve olaysız bir şekilde tamamlanmıştır. Adı geçen sınır ilçelerine Gürcistan'ın toprak sıkıntısı çekilen bölgelerinden 7000 köylü hanesi iskan edilecektir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk İçişleri Komiserliği, Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri ile Türkiye sınırındaki bölgede hudut güvenliğini artırmak için özel önlemler almaktadır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Halk İçişleri Komiseri Lavrenti Beria.
Məhəmməd hanı?
Gəl içəri, sorma başımıza gələnləri.
Yoxsa Məhəmmədi öldürdülər?
Yox, alçaqlar ələ keçirdilər. Sən bunu buradan qaçır, mən gedim Məhəmmədi qurtarım.
Müqayətli ol.
Будьте внимательны.
Его здесь нет.